Here to stay, even when I'm gone. When I close my eyes, through the passage of time, dreams never die.
Selamlar sevgili dostlar, ben sendikalı farmcınız Rylai. Ne yapıyorsunuz? Moruk neler yaptık? En son o işte Gold Remnant videosunu çektik. Şimdi dedim bir kutular var, gemler var, onları kıralım. Şöyle bir durum söz konusu. Moruk farm atamıyoruz. KS'ye geldiler, bilmem ne oldu. Ben de zaten 2-3 saat maksimum farm atıyorum yani. O yüzden slotu saldım. Bir de şimdi kış da geliyor, okullar da açıldı, çoluk çocuk da olmaya başlayacağı için verem olmana hiç gerek yok, niyetim yok yani verem olmak için. Artı bazı gelişmeler oldu. Yani sürekli söylüyordum yani Rosetta'ya falan mı geçeceğiz, eski serverlara mı geçeceğiz yoksa burada devam mı edeceğiz diye bir düşüncemiz vardı her zaman. Burada devam edeceğiz moruk. Ekip toplayacağız. Bizim arkadaşlardan falan da gelenler olacak işte. Int'e döneceğiz. Muhtemelen zaten bu seneki Hype Server Altar olacak. O yüzden çok kalabalık olacağını düşünüyorum. Felankor PK'ları vesaire vesaire. PK'ya düşeceğiz yani. Yavaştan itemleri bozacağım. Premium'un zaten 5 günü mü kaldı? 6 günü mü ne kaldı herhalde? Yani 7 günü var. Bir haftası var. Bir haftaya zaten çarı int'e çevirmiş olurum ben. Premium bittikten sonra ilk var premium'umuzu çekeceğiz. Ondan sonra çarı 83'e kasacağız önce. Bir haftada falan herhalde 83 yaparız diye tahmin ediyorum. Daha bir de görevler mörevler de var. 82 yapsam yeter gerçi şimdilik. Yani skill stat sıfırlayacağız, bilmem ne yapacağız falan filan. Bundan sonraki video quest upgrade olacak. İlk başta questlerimizi şurada gördüğünüz gibi 58 tane Dark Mithril fragmentimiz oldu. Bunu 60'a belki 70'e, 70 zor da 60 ol. Yani yarın muhtemelen bir quest upgrade işine önce gireceğim. Önceliğimiz artı 7 basmak zaten. Bakalım kaç tane, yani 6 tane de bir 2 tane 7 çıkartabilirsek şayet 3 tane şey deneyeceğiz moruk. Rebirth'ten 8'e doğru quest'imizi basmaya başlayacağız. Yavaş yavaş günde bir kere basacağız. Atıyorum 2 tane basacağız falan filan. Bu şekilde basmayı düşünüyorum. Şimdilik düşüncelerim bunlar.
Dizeceğimiz itemlere gelirsek şimdilik 7 ron set yapacağız. Dual Emir 3, Libol 3, HP Cross, LKP 2 yaparız herhalde diye tahmin ediyorum. Bakalım bir hani piyasayı tam bilmiyorum. Araştıracağız. Nedir ne değildir göreceğiz. Ondan sonrasına bakacağız. Tahminen bir 30 GB falan tutacak diye düşünüyorum. Takılar. Zaten takılar para ediyor. Ronset 3.5-4 GB'ye falan buluyorsun Ronset'i de. Takılar bir tık pahalı. Ve bizim takılarımız da pahalı zaten. Çok da ucuz takılar değil kullandığımız. Artı 2 kristal setimiz var. Onları satacağız. İşte HP Cross alacağız falan filan. Yani öyle takaslaya takaslaya ben yavaş yavaş zaten gene zaten gem falan kıracağız sürekli. En azından işte Felankor PK'larımız olacak. CZ'de bol görevini yaparız. Atıyorum 10 günde bir Old Draki Box kırarız ekstradan. Felankor drop'u alırız, boss kovalarız, bir şeyler yaparız. Hani farm odaklı değil de artık daha çok keyif odaklı, keyfi oynamaya başlayacağız. Bunun partlarını paylaşacağız. Güzel anlarımız gene her zamanki gibi olur diye tahmin ediyorum. Şimdi 4 tane mavi kutumuz, 11 tane silver gemimiz, 4 black, 1 blue gemimiz var. Son güncellemeler gerçekten hiç tatmin etmedi. Saçma sapan puzzle etkinliği falan geldi işte. Twisted Marathon etkinliği geldi. Hayır, Twisted'ı burada kim ne yapsın yani? Anlatabiliyor muyum? Çok gereksiz bir etkinlik. Bu World of Puzzle yani. Biz bunu neye göre alacağız moruk? 2 açılmış. Böyle mi bu? Ben bunu da hiç bilmiyorum ki. Şans kartı falan. Neyse buna bakarız. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum kanka. Yani işte falan filan. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar dostlar. Yani 23 Eylül'de zaten diğer oyunda 75 cap gelecek. İşte ne bileyim adamlar craft mraft bir şeylere başladılar. Ben dedim acaba hani misilleme yapıp bu Rimmed Box'ı craft olarak yeni serverlara ekleyebilirler mi düşüncesiyle zaten o videoyu çekmiştim. Belki de getirmeyecekler yani, bilmiyorum ama umarım bir şeyler olur. Yani yeni bir şeyler gelir en azından ki insanlar keyif alsın. Daha fazla keyif alsınlar. Şuradan bir bana ilk başta bir HB ver de beni güldür diyecektim. Yok abi. Yok dayı. Hadi. Ya gene abidik gubidik bana şey atacak kesin. Kesin bak. Nerede abidik gubidik şey var onları atıyor bana ya. Vortex bu. <laughs> Vortex Bow'dan yemin ediyorum bir kurtulamadım abi. Neyse.
Ay. Arkadaş benim gözlükler de bu şeyde çok parlıyor ya. Ekranda çok parlıyor. Kurtulacağım, kurtulacağım. Yakında onlardan da kurtulacağım. Ameliyat falan olacağız yani. Gözlüklerimizden de kurtulacağız. Bana bir drop verir misin bugün ya? He? Şöyle bir Lego versen de ben item alacağım ya hani. İtemler de malum pahalı. GB de pahalı. 250 lirayı geçti GB ama. Buz. Güzel, severiz. Yarınki upgrade'de lazım olacak bunlar. Hadi. Dayı oldu bak. Üzme beni. Hadi bir Heros Meros bir şey ver. Canını yedimin adamı ya. Hanguk Sword'u veriyorsun, sallıyorsun bizi. Bu item niye var abi? Allah aşkına niye var? Bu serverlarda bu item niye var ya? Secret var sanki serverda. Hadi lan. Oğlum. Batırma beni. Batırma beni. Yok abi, bir tane bile unique atmadı ya. Dandik unique bile atmadı ama. Hadi. Raptor. Ama seni basarım. Ya bu ay upgrade yapmayacaktım da bu ayı zaten tamamen tamamlayamadığımız için seni basarım kanka. Yapacak bir şey yok yani. Bu ne baba, hep çer çöp ya. Bir 10 tane daha mı alıp kırdırsam ya? 40 hem gider. Atan mı bir 10 tane daha? Ne diyorsunuz? He? Lan ne olacak, atıverem ya bir 10 daha. Sıkıntı yok. 8 varmış adamda bak. 8'i alayım. 470'em 79'em para kaldı. Onlar kalsın moruk. Şuradan şunları da alayım da bir Raptor daha falan çıkarsa. Niye droplar leş? Sebebi ne yani? Oğlum kaç 11 gem kırdırdık değil mi ya? 11 gemden hiç mi bir şey atmazsın ama? Aga be. Kaç para ki milyon? Var mıdır 40 gem?
O 50'enmiş. İyi. 30 cem. Öyle desen Raptor'la kurtarmış olduk. Daha dur bakalım, daha gem var. Belki bir de Lego yapıştıracak. He? <laughs> Alırsın. <laughs> Lego'yu alırsın, bekle. Ama bir Eagle. Vallahi bu ay hiç Eagle almadım biliyor musun ya? Harbiden hiç. Eagle yok yani bu ay. Hadi bir Eagle ver oğlum be. Hadi be. Hadi be. Neyse. SA as. Ya işte bu fiyattan bana alayım dersen vermem. Ama hani pazarın altı diyorsan tabii ki veririm. 52'ye ya da 50'ye veririm. 50'ye veririm kanka. Yani ne sen üzül ne ben üzüleyim. İkimiz de üzülmeyelim. Herkes ekmeğinde biliyorsun. Şardı kırayım mı kırmayayım. Yoksa koyarım 52'ye satılır yani. Ya dayıcım bir yem için beni uğraştırma, ver 50'yi. Al git işte, beni niye uğraştırıyorsun ki? Bir de deko ver bari de. Hadi be dayı oğlum. İnat etti ya. Gel de vereyim. Ben al işte abi, millet çatır çatır. Baba şaka mısın adam? Arka arkaya HB alıyor ya. Üf. Vereyim 49'a şunu da. En azından neredesin? Heh. Yani ne kar ne zarar diyebiliriz. Bir de şey basarsak eğer. Artı altı Raptor. Raptor fiyatları da uçtu herhalde. Bir bakalım. Kanka şeyi de çektim mi direkt? Ne onun adı? Pazar SC'yi çektim çünkü 40 M olmuş aynen. Şey yapacağımız için ne onun adı? İtem arayacağımız için sürekli Pazar SC lazım olacak. Çünkü arada uçurum farklar oluyor kanka. Atıyorum pazarcılar mesela Libol'u 6 GB'den koymuş. Normal satan bir adam 530'a koymuş mesela. Yani bu şekilde farklar var aralarda. O yüzden Artı 5 oldu bu. Şunu yakarız. Bunu da artı 6 yaparız. Yaparsak kâra geçmiş oluruz. Şöyle yaparsak güzel. Şekil A 40M de buradan geldi. 50M öyle geldi. 90M şşt, kıtladık. Kârda değiliz. Her zamanki şeyde zararda değiliz. Her zamanki gibi kârdayız. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar demeden önce kanka şu tabloyu da göstereyim. Video uzar mı? 12 dakikadır konuşuyormuşum. Cak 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 cak. Neyse. Gene de bir göstereyim. Onun hesabını da yapalım kanka da bir daha bir daha dönmeyelim yani. O yüzden göstermek istiyorum hemen şu tabloyu. <clears throat> Totalde ne kasmışız? Hemen onları sizle birlikte ben hesaplayayım. Şuradan şunları bir kapatayım bir saniye. Şunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Şunu açtığımızda tamamdır. Şimdi şuradan hesap makinesini de açayım. Moruk 19 gün farm atabilmişiz. Totalde Raptor 10, 14, 16, 18, 20, 26, 30, 34 adet Raptor kasmışız kanka. Tamam mı? 34 çarpı 5.5 dersek ortalama hesabı alıyorum çünkü. 187 M Raptorlar yapar. Gelelim buraya. Şimdi buz 10, 17, 23, 25, 27, 28, 33, 36, 40, 44, 48, 51, 52, 52, 57 tane buz kasmışız toplamda. 57 çarpı 2.5 dersek 142,5 burası yapıyor. 142, ben buçukla uğraşmam. 10, 5'e bakalım. 10, 14, 17, 20, 24, 26, 31, 36, 38, 40, 41, 43. 43 hem de burası. X-Raptor 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10 tane X-Raptor'umuz var. En kötü benim sattığım şurada gözüküyor değil mi? Yani şeyler. Şöyle ufaltayım bari de.
<clears throat> 10 tane Extraptor kasmışız totalde. Extraptorları biz en kötü 29M'den sattık. 200 yani 30'a da sattım. 28'e de sattım. 29 280M yazayım direkt. Exp Shard, Exp EE, Exp Iron Bow. Yani bunlara ortalama 7M desek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. İki tanesi Exp Iron Bow desek 9, 10, 11 desek 77M. 80M buraya yazalım. Silver, Gelf, Belt bunları yazmama gerek var mı bilmiyorum. 3-5M'lik şeyler. Bunları aslında yazmamıza gerek yok. Buradan DS, EB, CB'den 25M toplamda para geldi. 25M geldi. 135M kok. Artı 2 GB'de paramız vardı bu üstümdekiler hariç. Total hesabımıza baktığımız zaman 19 günde hani rahat rahat kastığım para yani böyle şey değil. Aman işte 7/24 bilgisayar başında durayım. 11 GB para kasmışız kanka. 19 günde, ulan benim ışık gitmiş. 19 günde 11 GB para kasmışız. Güzel para. Aslında yani 10 gün daha adam akıllı şey yapmış olsaydım, farm yapmış olsaydım ben bunu 15 GB'ye 16 GB'ye çok rahat vururdum. Bugünkü dropları zaten şey yapmıyorum, ilave etmiyorum buna da. Çünkü upgrade'e girdiğimiz için 19 günde değil ya bu. Burada 19 yazıyor ama 19 günde mi lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 10, 19 günde doğru. 19 günde totalde 11 GB'ye yakın para kasmışız. Belki bir tık fazlası vardır. Eksiği yoktur. Şimdi bugün bu para niye bu kadar fazla oldu? Upgrade yapmadık. Quest'te biz çünkü geçen ay felaket para yedik abi. O yüzden güzel para. Yani günlük nereden baksanız bir 80'e 70'e falan denk geliyor. Belki bir tık daha azdır. Öyle mi oluyor? Yani işte öyle bir şeyler oluyor. Söyleyeceklerim şimdilik sevgili dostlar bu kadar. Kendinize dikkat edin. Abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi Int'e döneceğiz. Karakterimizi 83 yapacağız. İtemlerimizi alacağız. Pazar sürecimiz olacak. Yarın eğer UTC'ye girebilirsem ben gene kapanışımı yaparım. Ekstradan arkaya onu da drop yani dropları gene kırdırırken gösteririm. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bye.
So watch you go. I tried so hard and got.